Bozkır'ın ormanlık alanlarında, koyunlarını otlatırken, ayıların saldırısına uğrayan çobanın kurtçu köpekleri, koyunların bir kısmını kurtarmayı başarmış ancak, bir kısmı ise, saldırı sonucunda, telef olmuştur. Yıllardır, ailesinin geçimini, küçükbaş hayvancılık yaparak sağlayan tecrübeli çoban, ayıların saldırdığı anda, otlayan koyunlarının dağılmasının ardından, hayvanlarını tekrardan toplamayı başarmıştır. Yaklaşık olarak, üç yüz tane küçükbaş hayvan besleyen çobanın, saldırı sonucunda, yirmi hayvanı telef olmuştur.
Ey kurban olduğum Allah'ım, hikmetinden sual olunmaz ama şu koca dünyada bu kadar insan iyi de bir biz çobanlar mı kötüyüz? Vallahi koyunlar da perişan oldu, biz de perişan olduk. Tamam abdest namazımız yok ama o kadar da kötü değiliz ey Allah'ım. Biz kullarına merhamet et.
Ormanlık alanda, yiyecek bulamayan ayıların ve kurtların saldırısı ile birçok kez karşılaşan çoban, bu vahşi yırtıcıların aç kaldığından dolayı, köylerine kadar gelip, buradaki hayvanlarına dahi saldırdıklarını görmüştür. Köye kadar inen kurtların, ahırda bulunan koyunların yanı sıra, atlara, eşeklere ve ineklere saldırdığı olmuştur. Geçimlerini, arıcılık yaparak sağlayan köylülerin kovanları ise, ayıların saldırısı sonucu, telef olmaktadır. Ayılar, her ne kadar güçlü olsalar da, çobanların davar köpekleri de, ayıya saldıracak güce ve cesarete sahip, korkusuz köpeklerdir. Bozkır'ın, uçsuz bucaksız, yemyeşil topraklarında, uzun mesafeler yol kat eden çobanın sürüsü, birçok kez, ayı ve kurt saldırısı ile karşı karşıya kalmış olsa da, sürünün, tecrübeli kurt boğan köpekleri, her defasında, tehlikeyi önlemeyi başarmıştır. Çobanın, sürüsünü koruyan kurtçu köpekleri, canları pahasına da olsa, sürüye saldıran vahşi yırtıcılara karşı, mücadele etmekten, asla çekinmezler. Ayılara nazaran kurtlar, sürünün etrafında devriye atan, tecrübeli köpekleri görünce, beklemekten başka çaresinin olmadığının farkındadır. Yetenekli bir avcı olan kurtlar, başarı şansı yüksek olana dek, sürüye saldırmayı asla düşünmezler. Kurtlar, sürüye karşı, yapacağı en ufak yanlış hamlenin, sonu olabileceğinin de farkındadır.
Bu iki ezeli düşmanın karşılaşması, büyük yaralanmalara ve hatta ölümcül sonuçlara neden olmaktadır. Yüzyıllardır, çiftçilik ve hayvancılık yapan köylülerin, başka gelir kaynakları olmadığından, yaşamları boyunca, tüm bu zorluklarla da, mücadele etmek zorunda kalmışlardır.